Biz vuruyoruz yani.
Nexus var. <laughs>
Evet efendim, son maçımıza da geçiyoruz. Bugün özelinde Vatan Game iki sıfırı çekebilecek mi? Prestij bir bir ile bir puanı cebine indirebilecek mi görüyor olacağız. Söz sunucularımızda.
Teşekkürler. Ve aynen çok rahat bir tane skora dönüştü. İlk kan gelmiş oldu. Kaplumbağa doğuyor burada, önemli bir tane killdi ve Kaplumbağa öncesinde Bloodsweat'in kaybı buranın tamamen verilmesi anlamına gelir. Arka taraftan Vassa yaklaş, dikkat etmeleri gerekiyor. Nexus çalar mı diye bakıyorum. Nexus çalıyor. Bir de fight isteyecekler. Tekrar bir ulti var. Zeyş'ten yok etti o ultiyle birlikte ortalığı. Nexus'un skill'lerinin dönmesi lazım. Şimdi onlar dönünce artık Moji de istekte. Ama ilk düşen isim sanırım Asmo. Hayır, o hayatta kaldı. Moji de aynı şekilde hayatta kaldı. İki kill artı bir kaplumbağa.
Yani o kadar soğukkanlı bir şekilde koşup pençeye bastı ki. <laughs> Gerçekten çok netti. Hakkını verdi. O kaplumbağayı ben prestij aldı diye düşünüyordum aslında kendi içimde ama Nexus ona olanak tanımadı.
Evet.
Bir de yani eksik, o sırada eksik olmalarına rağmen savaşta iyi istediler. İki skor da çektiler üstüne ve işlerin rengi bir anda değişti Vatan Game adına. Ee, tekrardan altın üstünlüğü ele geçirdiler. Eşitti zaten durum ve burada artık üstünlük onların elinde.
Oh, kulak aç. Biraz dürtülüyor.
Burada kuleyi isteyecekler sanırım ama Farway geliyor. Farway geliyor. Burada dörde üçler.
Yok, kill isterler.
Asmo yakaladı.
Kill isterler. Çekti kule altına doğru, burada ultisini kullandı. Bloodsweat gittiği yerde Farway çok güzel şekilde koşu yolunu kesecek. Bir ultiyle beraber Farway havaya savrulsa bile Zeyş'ten kolay bir tane kill'e dönüşebilir ama onun da ışınlanı var.
İyi ışından.
Mükemmel bir zamanlamanın ardından şimdi kozlar tekrar dağıtılacaktı. Logan gelene kadar.
Ya iyi okudu burada Prestige tarafı ee, oyunu.
Orta gidiyor. Gitti mi?
Yok gitmedi.
Yok, gelmedi kill. Aynen. Kill gelmedi.
Prestige çok iyi okudu.
Kulak açın burayı bırakması lazım bence ya. Aynen. Dönüyor.
Evet, dönüyor dönüyor. Hepsi dönüyor hatta. Ee, şimdi Nexus bu bölgeye doğru yaklaştı. Yani Prestige baskıyı iyi okudu.
Of.
Vassa ne yapıyorsun? Neredesin?
Çıkmış gelmiş. Ejderi var mı diye bakıyorum. Hayır. Ultiyi büyük ihtimalle kullanarak zaten buraya yaklaşmıştı. Son bir dönüp canını da yenilese bile Logan'a kalan e, gayet iyi bir skor. Yani Logan şu an yavaş yavaş.
Şu ana kadar. Ee, Kaplumbağa da geldi. Farway Kaplumbağa'ya oldukça yakın. Burada bir Lugun'u isteyecekler sanırım ama Moji çok sert geldi.
Bloodsweat yine elli yüz canla çıkar mı dedik. Bu sefer olmadı. Ultinin ardından Moji geri çekilmek zorunda ama zaten alacaklarını almışlardı. sıfır üç sıfır gerçekten sıkıntıya soktular. Moji iyi devam ediyor. Klokaç geri ittirilmiş durumda. Ve şu anda Nexus her ne kadar bu kaplumbağaya başlasa bile Prestige altında, bakalım bu farkı tutabilecek mi? iki K bandında kilitlendi.
Yani çok kolay olmayacak gibi. Vassa geldi.
İçeriye doğru oynamak istiyor. Bir tane sersemletme var. Zeyş'ten hemen arka taraftan yeteneklerini yağdıracaktı. Moji orada C C ile beraber onu birazcık daha fight dışına bıraktı. Arka tarafta güzel bir kill gidiyor Krypton'a ama Farway Nexus'u kovalarken onu da altına çevirirler mi diye tekrar şöyle bakıyorum. Nexus Logan'ın üstüne doğru devam etti. Farway uzaklardan destek veriyor. Nexus bir şekilde o skoru aldı. Bloodsweat yardıma gelirken Lord sıfırlandı. Hemen orada Lazer'le beraber çalıda kontrol edildi. Yine bir güçlendirme alınacak ve Zeyş'ten de Asmo'yu dürtüyor.
Buraya başlamak zor. Benedetta'yı...
Ayrıya yolladılar sanırım biraz daha.
Evet.
Ee, üç saniye sonra da orada güçlendirme de geliyor olacak.
Yani, yani çok büyük hata, çok büyük hata.
Blasfets.
Bir kez daha geliyor ya. Kaja varken bunlar yapılamaz. Daha seçim yasaklamada senin söylediğini hatırlıyorum. Kaja artık Gord seçildiğinde tutulan ölecek demiştin.
Evet.
Ya dört kere mi peki?
Ya biraz fazla tabii o noktada. Şimdi e, dörde beş bir durum söz konusu. Nexus her ne kadar burada Lord'u çekmiş olsa da pek oralı değil şu anlık. Biraz daha zaman geçirmek istiyor ama artık Krypton yavaş yavaş dizleri Lord üzerinde çevirmeye başladı. Moji üzerinde ciddi hasar var. Kulakaş orada yani taşlaştır ulti geldi.
Taşlaştır. Yok, düşecek. Düşecek büyük ihtimalle ama Zeyş'ten gelmiş. Ben Zeyş'ten'i görmemiştim. Hayır.
Bir de Asma ulti hala gelmedi.
Tabii. O yüzden sakin kalabilir.
Bekleme süresinde.
Nexus yan tarafta kesmeye devam ediyor. Vassa ile Zeyş'ten bu arada rakibi sokmadılar buraya doğru. Şimdi bir de Ejder formu geldi ve arka tarafta katledilen bir Lord var. Yani abi skoru alan taraf Lord neye dönüşecek?
Ya bu
Bir şeye dönüşemedi.
Ya alt.
Orta koridordan bir şey yok. Alt alınırsa belki ama Zeyş'ten arada düşmüş galiba.
Orada da.
Çok güzel bir tane ulti de burada tamamlayıcısı oldu Logan'dan. Kulak aç kovalamaya devam etmek istiyor.
Savaş istiyorlar.
Halit de bu kadar içeri girmeye gerek var mıydı? Ben kafamda çok oturtabilmiş değilim. Belli ki yoktu. Kill'in peşine gitti. Öyle olunca kendisi bir kill'e dönüştü. Bloodsweat'te inerken oyuna tekrar ortak olan, hatta işte bahsettiğimiz gibi belki de öne geçecek taraf.
Evet.
Şu anda rakiple kıyasladığımızda. Ama o da hani en azından altında kafa kafaya ve o havaya vurdular.
Oo!
Farbey çok önemli bir hata burada. Yapmaması gereken bir hata. Asmo içeri doğru geldi. Kulak hasar yardırmak istiyor. Krypton bakar mısın nasıl sektirecek acaba orada fight'in içinde o alan hasarını?
Moji.
Ve bir de Nexus hayatta kalırsa kimde acaba o Lord diye bakıyorum ve ya bu Lord'u da almayı başardılar. Diyecek çok fazla bir şey yok. Farvey yerde, Moji yerde. O bir oyuncu bütün farkı yaratabilirdi ama ne yazık ki olmuyor.
Ee, yani Anıl biraz da yani okunabilecek bir pozisyon.
Krypton kaçmak zorunda.
Bence Lord zaten geliyor. Harita üzerinde hiçbir rakibi görmüyorsun. E, olabilecekleri çok az yer var. Birisi de Lord'un önü. Hatta en yüksek ihtimalle orası.
Son yakalanması gereken adam ya.
Ve bir de onun yanında da Anıl yani takım arkadaşlarının konumuna baktığında koşmaları için oraya bir dört beş saniye harcamaları bir hata e, oyunun bitmesiyle sonuçlanabilir.
Savaşta
Bloodfest biraz derindi. Moji dehşete düştü ve alınıyor. Zaten çok iyi oyun ama baskılama kulak üzerinde.
Of of of.
Onu da almayı başaracaklar. Farvey'de kaldı skor.
Ultiye bak, ultiye bak. Of o ultiye bak. Nexus içeride kuleden bir hasar daha aldığında düşebilir ama hayır hayatta.
Krypton, Krypton.
Krypton'un üstüne doğru giden bir tane Vassa var. Bir dönecek, bir kill çekecek. Far ve Asmo ikilisi burada acaba hasar verebilir mi emin değilim. Nexus baitlemesini bekliyor ama işte burada tecrübeli iki oyuncu da yaptığı hatayı mükemmel telafi ettirmişti. Şimdi burada tekrar bir tane ultiyle beraber fight'ı başlatmak isteyecekler.
Ey.
Kulakaç çok önde. Yani abi bu bir olur, iki olur, üç olmaz. Yapmaması lazımdı. Krypton Burada taramaya devam edecek. Vassa içeriye doğru girdi. Birazcık hatalı bir pozisyonda taşlaşları var. Logan geriye çekilmeyi başarıyor ve Asmomoji Krypton üçlüsü Vassa'yı kovalar ve bir de üstüne kili çekebilirlerse Farvey Logan diğerlerini yaklaştırmazken sonraki inhibitör bedavaya dönüşecek. Kule altında fight istiyorlar. Farvey içeriye doğru giriyor. Bloodshed bir canda ilk düşen isim Zeş'ten oldu. Prestige seriyi bir bire götürebilir.
Ta, ölümsüzlükler de alındı şimdi. Üstlerine doğru atlayacaklar ve bir bir.
Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Krypton şovun noktasını koyuyor. Pastaya çileği konduruyor. Prestige kadrosundan çok iyi bir comeback geldi ve
bir bir.